Merhaba arkadaşlar.
Merhaba Ece Nil. Bugün Ece Nil'le güzel bir oyun oynayacağız.
Evet.
Müthiş bir oyun olacak.
Evet.
Oyunumuza başlamadan önce söylemek istediğimiz bir şey var.
Evet. Evet.
Lütfen abone olunuz.
Evet. Lütfen abone olunuz.
Beğenme tuşuna basınız.
Beğeni tuşuna basınız.
İstiyorsanız da arkadaşlarınıza da paylaşırsanız da seviniriz.
Paylaşmanızla seviniriz.
<laughs> Anlaştık. Bugün Ece Nil'le güzel bir oyun oynayacağız. Ece Nil, oyununu gösterebilir misin? Çek bakalım şöyle yanına. Evet, bu nedir? Fisher.
Fisher-Price Doktor Canım Oyuncağım.
Evet, canım oyuncağım. Yani şöyle doktor oyun yok. Beni de şaşırttın.
<laughs>
Evet. Fisher-Price değil mi?
Hadi öğrenelim.
Köpekçik Doktorda. Evet, köpekçik doktorda gösterebilir misin? Oyuncağını kucağında, evet, şu şekilde tutalım. Evet, oyuncağımız bu şekilde ve Ece Nil Fisher Price'ın Köpekçik Doktorda oyuncağıyla oynayacak, size özelliklerini anlatacak.
Evet.
Müthiş bir vakit geçireceğiz.
Evet.
Doğru mu?
Evet.
Evet. Hadi bakalım Ece Nil. Şimdi gösterelim. Bakalım nasıl oynanıyormuş Ece Nil. Şöyle koy bakalım.
Sepetçi.
Kenara koyabilir misin? Kucağında mı oynayacaksın?
Evet.
Öyle mi? Dur bakalım. Senin yanına ben de geleyim.
Kulağına bakalım.
Turuncu alet kulağımın içine bakar.
Bir daha yapar mısın? Bak o nedir? O cihaz ne işe yarıyor?
Kulak bakmak için.
Turuncu alet kulağımın içine bakar.
Ha, kulak. Evet. Turuncu alet değil mi? Onun rengi neydi? Söyler misin?
Turuncu.
Turuncu renk değil mi? Tamam. O nedir? Bana söyler misin? Öğrenelim. Nedir o? Elindeki ne?
Bu ateş ölçer.
Hı hı. Ateş ölçer. Tamam. Ateş ölçerle ne yapıyoruz?
Mor termometreyi ağzıma koyup ateşimi ölçeriz.
Ağzından at. Evet. Ölç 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 ölç.
Mu.
Ölç ölç.
Mor termometreyi ağzıma koyup ateşimi ölçeriz.
Evet. Mor termometre değil mi?
Evet.
Evet, harika. Tamam. Şimdi diğer bir onu yerine koy, kulağına bakalım. Diğer
Kulak. Bunu duydun mu?
kulağına bir de basabilir misin?
<laughs> Burun. No. Sarı yara bandım var, turuncu derecem. Mor bir Termometre ve de yeşil iğne.
Evet, harika. Peki şu öbür kulağına dokunabilir misin? Evet, öbür kulağına dokunuyoruz.
Ear.
Evet. Peki.
Kol. Arm.
Aa, kolu da var değil mi? Kollarına bakar mısın bir? Bir daha.
Kol.
Bu
Evet, kol.
Kolunu kaldır.
ne? Bu böyle değil bu. Şurada bir şey var. İğneyi basın.
Tamam.
Bunu
Bir bakar mısın?
Yeşil iğne beni iyileştirir.
böyle yap. Böyle.
Evet, bir daha iğne yapabilir misin? Ece Nil köpekçik doktora gitmiş. Bir iğne yapalım.
Yeşil iğne beni iyileştirir.
Evet, iyileştirecek. Bir de şurada yara bandımız var. Yara bandımızı alabilir misin?
Bu sarı yere bandı. Bunun yeri burası.
Evet.
Sarı yara bandı yaramı sarıyor.
Bak.
Bak burada da boşluklar var.
Evet.
Burada da.
Bakalım Ece Nil. Ece Hanım. Doktor Ece Hanım. Doktor Ece Hanım. Peki bu köpekçiğin bir de röntgenini çekelim mi?
Göğüs. Chest.
Elini çek de bir bakalım. İt, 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 it.
Kol. Arm.
Evet. Röntgen değil mi? İçini görebiliyoruz mu?
Kalbe göründü.
İçini görebiliyoruz mu? Aç bir bakalım bir.
Göğüs.
Evet.
Chest.
Çok harika.
Kalbi var burada.
Evet. Kalbi de var değil mi? Evet. Şimdi biz neler yaptık? Termometreyle değil mi? Ölçtük. Ateşini ölçtük. Değil mi Ece Nil? Evet, yara bandını taktık. İğne vurduk değil mi? Peki başka bir aşaması var mı?
İğne yap, iğne vur.
Başka bir aşaması var mı Ece Nil?
Yok.
Hı?
Yok.
Peki şuradakiler ne işe yarıyor? Bir bakalım Ece Nil. Bak oradaki, evet.
Buradakiler kaçıncı seviyede olacak?
Evet. İkiye Tamam. Tamam. İkinci seviyeye getir. Tamam.
Birinci seviyede olduk.
İkinci seviye.
Tamam. İkinci seviye.
Hadi araştıralım ve keşfedelim.
Evet.
Kontrol zamanı.
Evet.
Burnum nerede?
Hemen burnunu bul.
Burun.
Bunun zaten burada ya.
Çok teşekkür ederim.
Evet.
Şimdi kulağını basayım mı?
Doktoru kulaklarımla dinlerim.
Evet, doğru.
Kocaman sarılmaya bayılırım.
Bir daha söyler mi?
<laughs>
Ne dedi? Anlayamadım.
Bana kaslarını göster.
Hadi canım.
Kocaman sarılmaya bayılırım.
Kocaman sarılmaya bayılırım diyor.
<laughs>
Kocaman kocaman sarılıyor. Evet.
Kontrol zamanı.
<laughs> Evet, Ece Nil de güzelce sarıldı. Kontrol zamanı diyor. Peki bir, evet, şeye bakalım. Mor olana bakalım. Mor, mor, mor. Mor, mor olanı eline alır mısın şunu?
Mor.
Eline al bir çabuk. Evet. Hemen ölçüm yapalım. Hadi bakalım.
Termometre ateşim var mı onu ölçüyor.
Evet, şu kulaklarına bakalım. Kulaklarına, şu kulağına.
Kontrol zamanı.
Bir de bu.
Göğsümü kontrol. Kulağımın içinde ne var? Benim iki kulağım var.
Evet, bir değil mi? Bir ve iki.
1, 2.
Kontrol zamanı.
Tamam.
Kolumu bul lütfen.
Kolunu bulur musun?
Kol.
Evet. Peki.
Çok teşekkür ederim.
Evet. Üçüncü seviyeye de geçebilir miyiz Ece Nil? Doktor Ece Nil. Doktor Ece Nil. Üçüncü seviyedeyiz.
Üçüncü seviye. Hadi şarkı söyleyip oyun oynayalım.
Aa. Söyleyecek mi acaba? Söylemedi. Sen mi söyleyeceksin? Yoksa köpekçik mi söyleyecek?
Doktorum teşekkürler ilgin için. Hastaysam iyileştirirsin. Çok ince ve kibarsın. Sayende iyileştim. Çok iyiyim.
Evet. Çok güzel. Ben çok beğendim Ece Nil. İzleyenler de beğenmiştir bence, değil mi? Katılıyor musun?
Evet.
Evet evet, bak bak bak. Şuna bak, şuna bak. Evet Ece Nil. Bence bu oyuncak çok çok harika. Çok vakiti güzel geçirebileceğimiz bir oyuncak.
Evet.
Değil mi? Fisher Price'ın bir oyuncağı.
Evet.
Köpekçik. Doktorda 3 aşamalı.
Evet.
Evet. Neler yapılması?
Dört açılması olsaydı çok fazla olurdu değil mi?
Kesinlikle öyle olurdu. Ama ne yapalım?
2, 3, 4 tane vardı.
Hı hı. O da bir doğru.
4 yaşındayım ben de.
Evet. Evet. Bunu da yanında tutabilir misin Ece Nil? Evet. Ve bizi izleyenlerimize, arkadaşlarımıza bunu gösteriyoruz. Güzel bir oyuncak olduğunu söylüyoruz. Tamam mı? Öyle değil mi? Evet, şöyle tutalım. Evet, gösterdik. Değil mi Ece Nil? Evet. Ne diyelim arkadaşlarımıza? Arkadaşlar biz oyunumuzu oynadık, sizlere gösterdik. Lütfen abone olmayı unutmayalım. Bildirim zilini açmayı unutmayalım. Videolarımızdan haberdar olmanız için. Ve paylaşımlarınızı lütfen yapalım. Tekrar başka bir bölümde görüşmek üzere. Güle güle.
Güle güle.